Beyler bayanlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere hep o sorduğunuz sağ üstteki beygir gücü nasıl gösteriyorsun veya araba modu nasıl kuruyorsun, haritayı nasıl kuruyorsun gibi yani tamamıyla bir mod anlatım videosu göstereceğim. Nasıl kurulur, nasıl yapılır gibisinden. Şimdi 3 farklı modumuz var arkadaşlar. Biri direkt oyunun kendi modlarından, yani araba veya bir harita olarak değil de direkt bildiğimiz bir eklenti olarak modlarımız var. Diğeri ise şu an ekranda bulunan, bakın şu an ekranda bulunan araba modlarımız var. Bir diğeri ise arkadaşlar bildiğimiz düpedüz harita modumuz arkadaşlar, bu şekilde bakın görüyorsunuz. Şimdi bunları nasıl kuruyoruz? Hepsini tek tek anlatacağım. Geçelim anlatım kısmına arkadaşlar. Bakın Modland'de bir mod indirmek isterseniz arkadaşlar burada bulunan Modsfire'ı tıklıyorsunuz. Burada tabii çoğu link değişebiliyor. Dikkat etmeniz lazım ve gördüğünüz herkese mod indirmeyiniz. Güvenilir insanlardan indirmeniz çok önemli. Tabii o da biraz Modland'de bir hakimlik isteyen bir harekettir. İşte kimin modları iyi, kim güvenilir gibisinden biraz böyle bir araştırma yapmanız lazım. Lakin benim kullandığım videolardaki modlarımı indirirseniz arkadaşlar çoğu güvenilir. Oradan direkt ben link bırakıyorum sizlere. Oradan kurabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ üstte bir ibaremiz var. Bakın Ferrari'miz iniyor şu anda. Bu güzel. Geçelim şimdi bir sonraki moda. Onu da indirelim bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi ise arkadaşlar o hep sorduğunuz Simple Power Weight Ratio gibi bir mod var burada. Bunun amacı ise arkadaşlar kullandığınız arabanın verilerini size gösterir. Nasıl kuracağız? Ne yapacağız? Hemen anlatıyorum size arkadaşlar. Burada Download Now var. Gördünüz mü? Buna bir kere tıklıyorsunuz. Ve hemen inecek zaten. 70 KB boyutu var. Bu da indikten sonra şimdilik dursun. Gel abi haritaya bak. Harita da böyle kuruluyor arkadaşlar. Ya şimdi haritayı isterseniz BeamNG'nin kendi formundan, isterseniz Modland'den indirebilirsiniz. Lakin harita kısmını ben tam tersine arkadaşlar BeamNG forumlarından daha çok seviyorum. Daha güvenilir, daha güzel oluyor arkadaşlar. Modland çünkü harita kısmında pek başarılı değil. Onu söyleyeyim sizlere. Bakın haritamız burada. Sağ tarafta turuncu bir şekilde Download Now var. Gördünüz mü? Tıklıyorsunuz. Bu da inecek. Hemen arkasına arkadaşlar ben modu size nasıl kuracağınızı göstereceğim. Şimdi modlarımız indi. Bunları bir dosyaya aktardık arkadaşlar. Bunları ben topladım çünkü masaüstümü göstermek istemiyorum sizlere. Bakın burada Ferrari modumuz var. Doğru muyuz? Ferrari Purosangue. Bunu arkadaşlar Ctrl X ile kesiyorsunuz. İsterseniz kopyalayın. Nasıl isterseniz bu size kalmış. Daha sonrasında arkadaşlar oyunun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Benim oyunum Steam kısmında. Bakın Steam'e geldim. Steam Apps'e geldim, Common'a geldim, BeamNG.drive. Buraya geldikten sonra arkadaşlar kuracağımız modların hepsi buraya gelecek. Misal Content kısmına geldikten sonra arkadaşlar bakınız burada Vehicles var, gördünüz mü? Vehicles'a tıklıyorsunuz ve arabalarınızı buraya atıyorsunuz. Nasıl oluyor? Misal arabayı buraya attıktan sonra örnek veriyorum ki beğenmediniz. Silmek istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Bunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi modu buraya attıktan sonra burada çok karmaşık görünecek. Bulamayacaksınız büyük bir ihtimal. O yüzden buradayken F2 basıp sol ok tuşuna basıp başına mod yazarsanız Bakın bu bende zaten varmış. Bakın burada bir sürü benim mod başlıklı arabam var, gördünüz mü? Bu sayede olası durumda ben bu arabayı beğenmezsem, eğer ki oyunuma crash yediriyorsa direkt gelip buradan bunu silebiliyorum. İşin iyi tarafı bu arkadaşlar. Ne demiştik? Harita modundan bahsettik. Aynı şekilde arkadaşlar haritaya da gelip Ctrl X derseniz, keserseniz ve arkasından arkadaşlar oyunun kendi dosya konumuna gelip bakın mesela şuradan göstereyim sizlere. Şu anda BeamNG'nin kendi dosya konumundayım. Content'e geliyorum. Bu sefer Vehicles'a atmak yerine Levels'a atıyorum. Çünkü burası seviyelerin, harita olanların tarafı arkadaşlar. Bura onun dosyası. Gelip arkadaşlar bunu buraya yapıştırıyorum. Bakın zaten varmış. Burada önce ben bunu kurmuşum. Evet diyorum, değiştir diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar benim tüm maplerim burada. Bakın D3 İstanbul, Modland, işte bir sürü modum var, gördünüz mü? Hepsi burada. Şöyle bir şey yapanı gördüm. Direkt olarak arkadaşlar levels yani harita modlarınızı vehicle atanları da gördüm. Bunu yapmayın bence. Bu çünkü oyununuzu bozabilir. Ama böyle de yapanlar varmış, haberiniz olsun. Ben önermiyorum. Şimdi geldik arkadaşlar son modumuza. Biz bunu nereye kuracağız? Nasıl kuracağız bilmiyoruz. Doğru muyuz? Bunu arkadaşlar kopyalamıyorsunuz ve yapıştırmıyorsunuz. Bu burada kalacak. Gelip buradan BeamNG'yi açıyorsunuz.
5 minutes later.
Şöyle örnek olması için herhangi bir haritaya giriyorum arkadaşlar. Boyut düşük olsun. Oyunu hemen hızlı açsın. Çok da bir önemi yok zaten. Şimdi modu kurmak için arkadaşlar modlar kısmına geliyorsunuz. Daha sonra bakın burada sağ altta mod klasörünü aç. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Hemen arkasından buradaki modumuzu tutup buraya sürüklüyorsunuz. Bu herhangi bir mod olabilir. Örnek veriyorum su baskını veya meteor yağmuru gibi böyle zorlu mapler var yani. Orada ek bir içerik daha olur. O bizim şu an kurduğumuz moddur. Bunu buradan kuruyorsunuz. Yani haritayı ayrı, içeriği ayrı, arabayı da ayrı kuruyorsunuz. Bunu öğrendiniz. Peki modumuz geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda modum burada. Simple Power Weight Ratio. Bunu gördünüz az önce. Ama modum geldi de burada bir şey yazmıyor. Nasıl yapacağız? Şimdi modu bir kere arkadaşlar devre dışı bırakman lazım. Bu sağlık açısından. Burada videoyu çok ufak bölüyorum. Eğer buraya kadar izleyip video hoşuna gittiyse senden ufak bir ricam olacak. Videoyu beğenip kanalı paylaşarak bana destek olabilirsin. Bunları söylediğime göre iyi seyirler. Hadi ben kaçtım. Bu önemli. Bunu tekrar aktif edersem modun yüklenmiş oluyor şu anda. Peki modu aktif ettik ama sağ üstte arabanın güçleri yazmıyor. Nasıl ekleyeceğiz? Gel hemen göstereyim sana. Buradan arkadaşlar bakın şurada sağ üstte arayüz var, gördünüz mü? Buna bir kere basıyorsunuz. Ardından arkadaşlar yeşil yani uygulama ekleye basıyorsunuz. Burada bizim kurduğumuz mod var. Az bir şey aşağı inerseniz zaten diğerlerinden çok daha farklı. Bakınız Power Ratio, gördünüz mü? Buna tıklıyorsunuz. Bakın burada açıldı kendisi. Şimdi bak BeamNG'nin en iyi özelliği de bu. Bunu özelleştirebiliyorsun. Nereye koyacağını seçebiliyorsun. Mesela istersen şu boyutta yap. Bunun boyutu değişmiyormuş gerçi ama öyle bunu buraya koyabilirsin. Ardından bir kere ESC basarak da bakın gördünüz mü? Şu anda aktif olarak kullanıyorum. Örneğin arabam 196 beygirmiş. 2000 tonmuş. 2 tonmuş daha doğrusu. Misal araba değiştirmek istiyorum. Ne yaptık? Kurduğumuz bir tane Ferrari var. Doğru muyuz? Bakalım çalışıyor mu? Bakın burada gelmiş zaten kendisi. Örnek veriyorum, ben bunu seçmek istiyorum.
Bakın araba geldiği gibi de arkadaşlar verilerimiz yenilendi. Şu an arabamız 2210 kilogram 741 beygirmiş. Bu şekilde verileri görebilirsiniz sağ üst taraftan. Hemen geçelim bakalım haritamız çalışmış mı? Ha bu arada şunu söyleyeyim. Benim yöntemle kurduğunuz araba veya harita modları arkadaşlar aktif etmenize gerek yok. Eğer doğru şekilde oraya atarsanız direkt aktif oluyorlar bakın. Herhangi bir şekilde bir ek işlem yapmadım, gördünüz siz de. Gidelim bakalım haritamız çalışıyor mu? Ne demiştik? Otoban 57K. Bunu kurduk, doğru muyuz? Bakalım çalışıyor mu arkadaşlar? Bakın burada nereye kullanacağımı seçebiliyor. Mesela ben bu sefer buraya gitmek istiyorum. Bakalım nasılmış. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar haritam geldi. Gayet güzel büyük bir harita kendisi. Arabayı sürmek yerine size uçarak göstermek istiyorum. Böyle dümdüz uzayabileceğiniz 57 kilometrelik bir tamamen böyle otoyol. Burada gazlarsınız, makaslarınızı atarsınız. Bir nevi kendinizi böyle tatmin edersiniz arkadaşlar. Harita kurmayı ve araba kurmayı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bunları dediğim gibi tekrar aktif etmenize gerek yok. Direkt oraya attığınız gibi çalışan modlarımız bunlar. Ama arayüzde ise konu biraz daha farklı. Aktif ediyorsunuz ve konumunu ayarlıyorsunuz. Peki arayüz modunu kurmayı öğrendiniz. Örnek veriyorum. Flood modu yani su baskını modunu kurdunuz. Lakin çalışmıyor. Ne yapmamız lazım? Öncelikle mod kısmına geliyorsunuz. Bakın flood modum burada benim. Doğru muyuz? Bir kere inaktif ediyorsun. Tekrar aktif ediyorsun. Bunu yapman çok önemli. Bu modun sağlığı açısından ve bir kendine gelsin açısından, anladın mı? Bir F5 atmaktır bu. Daha sonra ayarlara geliyorsun. Kontroller yazıyorsun. Ne yazmıştık? Flood. Buraya flood yazarsan arkadaşlar bakın bir tane şey geldi burada. Flood UI yani arayüz. Eğer ben bunu numpad 5 yaparsam gördüğün gibi ben numpad 5'e bastığım zaman su baskınının arayüzü gelecek. Daha sonra sen kendin buradan bunun ayarlarını yaparsın da bu map'te galiba uyumlu değilmiş, çalışmıyor o yüzden. Buradan ayarlarını yaparsın, kullanırsın. Yani kurduğun bir modun arayüzünü görmek istiyorsan arkadaşlar, ki arayüzü varsa eğer bu durum oluyor. Gelip ayarlardan, kontrollerden kurduğun modun ismini Flood'u yazıyorsun ve tuşunu atıyorsun. Bu kadar basit. Bugün sizlere hem araba modu nasıl kurulur, hem harita nasıl kurulur, hem de ek içerik modlarımız nasıl kurulur diye bir anlatım yaptım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım öğretici bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.